Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah, salaten ve selamen ala Resulillahi ve bihi nesta'in. Değerli mümin kardeşlerim, cahiliye Arapları döneminde Safer ayını uğursuz bir ay olarak addediyorlardı. Efendim, bu Safer ayında çok bela ve musibetlerin geldiğine inanıyorlardı. Ve bu ayda yapılan nikahların uzun süreli olmayacağını, bu ayda yapılan akitlerin hayırlı bir şekilde sonuçlanmayacağı şeklinde inanıyorlardı. Ve bu ayda, Safer ayında umre ibadeti yapmak büyük günah olarak addediliyordu. Halbuki Buhari Şerif'te geçen bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Umre her ayda her zaman yapmak helaldir şeklinde buyurdu. Bu Safer ayına has özel bir dua veya ibadet şekli de yoktur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaptığı günlük ibadet ve dualar Safer ayında da yapılır. Değerli kardeşlerim, iki cihanın güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizle onun sadık arkadaşı Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Sevir mağarasına sığındıkları zaman orada, yani son günü, Safer ayının son günüydü. Orada Tevbe suresinin son ayeti kerimesi nazil oldu ve Cenab-ı Hak Teala buyuruyor ki orada ve ceale kelimetellezine keferu süfle ve kelimetullahi hiyel ulya. Yani orada peygambere ve onun sadık arkadaşının kalbine sekinet indirdik ve onların görmeyeceği ordularla onları teyit ettik, güçlendirdik, orduları onlara yardıma gönderdik ve kafirlerin sözünü Allahu Teala alçalttı. Allahu Teala'nın sözü ise en yücedir şeklinde buyurdu. Yani bu olay Safer ayının son gününde cereyan etti. Safer ayı neden uğursuz olsun ki? Çünkü Bu ayet-i kerime ile efendim yani İslam'ın adı yüceltildi, İslam'a büyük bir destek verildiği, efendim Allahu Teala'nın meleklerle yardım ettiği ve müminlerin kalplerine sekinet indirdiği müjdesi geldi. Efendim küfür ve kafirler büyük bir darbe yedi Safer ayının son ayında. Dolayısıyla neden uğursuz olsun ki? Değerli kardeşlerim, bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. La adva ve la tıyarete ve la safera ve la hamete. Yani eşyada, insanlarda, hayvanlarda uğursuzluk diye bir şey yoktur. Aylarda uğursuzluk diye bir şey yoktur. Ve efendim bir hastalığın kendi kendine bulaşması diye bir şey yoktur. Yani panik yapmayın. Tedirgin olmayın. Efendim gönlünüze, kalbinize korku gelmesin. Gönlünüz, kalbiniz emniyette olsun, selamette olsun, güvende olsun. Ey mümin kardeşlerim diye Resulullah Efendimiz bizim gönlümüze, kalbimize güven ve selamet telkin ediyor değerli kardeşlerim. Yani hastalık kendi kendine öyle bulaşmaz diye Efendimiz bize müjde veriyor. Safer ayında uğursuzluk yoktur. Baykuşun ötmesinde uğursuzluk yoktur diye Resulullah Efendimiz bize müjde verdi. Başka bir hadis-i şerifinde de şöyle buyurdu. Allahu Teala'nın izni dışında hastalığın kendi kendine bulaşması yoktur. Uğursuzluk diye bir şey yoktur. Yani hani tefeül peygamberlerin sünnetidir. İyiye yormak peygamberlerin sünnetidir. Teşebbüm ise efendim kötüye yormak ise şeytanın işidir. Şeytanlaşmış insanların işidir. Bir şeyi hayırlı ve uğurlu saymaktan hoşlanırım buyurdu Resulullah Efendimiz. Ve bir şeyi iyi ve hayırlı saymak demek güzel sözlerle yapılan hayırlı yorumlardır şeklinde Efendimiz buyurdu değerli kardeşlerim. Usulü fıkıhta bir kaide vardır. Beraetü zimmeti aslun.
Yani masumiyet karinesi. Bir kişinin suçu sabit oluncaya kadar efendim o kişi suçsuzdur, masumdur, efendim günahsız olarak kabul edilir. Yani usulü fıkıhta da böyledir, medeni kanunda da böyledir. <clears throat> Bana iki tane kişi ayrı zamanlarda dediler ki, efendim bütün insanlar düşman, bize düşman, bütün insanlar kötü, bana ve aileme kötülük yapmak istiyorlar şeklinde söylediler. Ben de onlara dedim ki kardeşim, yani usul fıkıhta böyle bir kaide var. Kişinin suçu sabit oluncaya kadar o kişi suçsuzdur, masumdur, zararsız kişidir. Efendim günahsız kişi olarak kabul edilir. Dolayısıyla yani tedirgin olmaya gerek yok. Efendim insan kendisini rahatsız etmesine gerek yok. Eğer siz böyle düşünmeye devam ederseniz o zaman ruh sağlığınızı kaybedersiniz, rahat uyku uyuyamazsınız. Hem kendiniz rahatsız olursunuz hem etrafınızdaki insanları rahatsız edersiniz diye söyledim. Bir de değerli kardeşlerim, usul fıkıhta bir kaide var. El aslu fil eşyai el ibahatu. Yani eşyada asıl olan mubah oluştur, helal oluştur. Yani mağazadan mesela ben bir takım elbise satın aldım geldim. Evde onu üzerinde bir bariz görünen bir necaset yok ise ben onu giyerim. Giymem lazım. Yani eğer efendim böyle tedirginlik yapar da bunu kuru temizlemeciye götürürsem o zaman hem zaman israfı olur, hem vakit israfı olur, hem de insana vesvese hastalığı ulaşabilir. Allah korusun. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Celle ve Ala yani bizim için takdir buyurduğu imtihanların tarihini, zamanını kesinlikle bildirmemiştir. Bu onun şefkatinin ve merhametinin gereğidir. Yani mesela bir ay sonra bir kimsenin efendim parmağı iş yerinde Palanya'da parmağını kaptıracak. Mesela bu haber, bu imtihan ona bir ay önceden bildirilmiş olsaydı o işçi kardeşimiz, o marangoz kardeşimiz yani uyku uyuyamazdı <clears throat> efendim. Böyle efendim yani Rahat çalışamazdı, ülser olurdu, kanser olurdu. Fakat efendim demek ki Cenab-ı Hak Teala şefkatinin ve merhametinin gereği olarak bizlere o tarihi bildirmemiştir. Mesela değerli kardeşlerim, Resulullah Efendimiz ihbar-ı gaybi hadis-i şeriflerden Deccal'le ilgili hadis-i şerifler irat buyurdu. Deccal'ın gelişinin asrını, efendim yılını, ayını, gününü kesinlikle bildirmedi Resulullah Efendimiz. Yani Resulullah Efendimizin huzurunda uğursuzluktan söz edildi. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyurdu. En güzeli hayra yormadır. Uğursuzluk hiçbir Müslümanı teşebbüsünden vazgeçirmesin. Yani mesela diyelim ki tavşandan tarladan bir tavşan geçti veya bir tilki geçti diye o çiftçi kardeşimiz efendim o yıl tarlaya ekin tohumu ekmekten vazgeçmemelidir. Yani Resulullah Efendimiz bize kalbimize güven telkin ediyor. Tedirgin olmayın, korkuya kapılmayın, efendim hurafe şeylere inanmayın diye Resulullah Efendimiz bizim kalbimize güven telkin ediyor değerli kardeşlerim. O yüce peygamber. Ve devam ediyor. Herhangi biriniz hoşlanmadığı bir şey gördüğü zaman şöyle dua etsin. Allah'ım iyilikleri sadece sen verirsin ya Rabbi. Kötülükleri yalnız sen giderirsin Allah'ım. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak senin yardımınla kazanılabilir şeklinde dua etsin diye Resulullah Efendimiz tavsiye buyurdu değerli kardeşlerim. Hayber fethinden önce Haydar-ı Kerrar Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh Efendimizin gözü ağrıyordu. Rahatsızdı gözünden. O mübarek peygamber şefkatli eliyle Hazreti Ali Murtaza Efendimizin gözünü mesetti ve o Hazreti Ali Murtaza Efendimizin gözü iyileşti. Sonra o nur peygamber, gül peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir tefeülde bulundu. Efendim şöyle buyurdu. Arkadaşlar, ey ashabım, Hazreti Ali Murtaza'nın gözünün iyileşmesi Hayber'in fethedileceğine bir işarettir. Müjdeler olsun size şeklinde efendim iyiye yordu.
Adamın biri Safer ayında gelecek bela ve musibetlerden korunmak için dua kitabı yazdı. Efendim ve bu dua kitabında yazılan duaları okuyacağım diye birisi bana söyledi. Efendim işte 5000 tane şu duayı oku, 10.000 tane şu duayı oku. Ancak Safer ayında gelecek bela ve musibetlerden korunabilirsin. Efendim sözleri tatbik edeceğim. O duaları okuyacağım derken neredeyse vesvese hastalığına yakalanıyordum. Fakat sonradan duydum ki Safer ayında bir uğursuzluk yokmuş. Safer ayında efendim böyle özel olarak yani bela musibetler geleceğine dair bir bilgi yokmuş. Sonradan öğrendim, kurtuldum elhamdülillah dedi. Değerli kardeşlerim, yani böyle efendim Cenab-ı Hak Teala hepimize salim düşünmeyi, hurafelerden uzak bir şekilde böyle sahih, güzel bilgileri edinmeyi ve bu bilgilerle hayatımızı donatmayı, hayatımızı idame etmeye bizleri Rabbim muvaffak eylesin. Rabbim bizleri iki cihanda aziz eylesin. Resul-i Zişan Efendimiz'e de Allahu Teala sonsuz rahmetini, bereketini, esenliğini lütfeylesin. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.